14 Mayıs 2020 ödevimizin ikinci bölümündeyiz. Görev 5. Aşağıdaki şekilleri matematik defterine çizin, cümleleri tamamlayın. Çocuklarım biliyorsunuz paralar konusuna geçtik ve şimdi bugün madeni paralarımızla ilgili çalışma yapacağız sizinle. Madeni paralarımızın en büyüğü kaç liraydı? 1 liraydı. 1 lira 100 kuruş demek aslında çocuklarım. Yani 1 liranın içinde 2 tane 50 kuruş var. 50 kuruşun içinde de 2 tane 25 kuruş var. Bakalım 1 lira eşittir 2 tane 50 kuruş. 50 kuruş eşittir 2 tane 25 kuruş. Evet. 1 lira eşittir aynı zamanda kaç tane 25 kuruş? 1 lira 100 kuruştur demiştik değil mi? O zaman 4 tane 25 kuruş. 50 kuruşun içinde kaç tane 10 kuruş var? 2, 3, 4 ve 5. Şu boşlukları dolduralım bakalım. 1 lira 2 tane 50 kuruş eder. 50 kuruş 2 tane 25 kuruş eder. 1 liranın içinde kaç tane 25 kuruş vardır? 100 kuruş olduğuna göre 4 tane değil mi? 50 kuruşun içinde kaç tane 10 kuruş vardır? 10, 20, 30, 40, 50. 5 tane. 1 lira kaç tane 10 kuruş eder? 100 kuruş olması için 10 tane 10 olması gerekir. 25 kuruş kaç tane 5 kuruş eder? 25'e kadar beşer beşer say bakalım. 5 tane. Geldik problemlere. Zeynel'in annesi 2 düzine yumurtanın 6 tanesi ile kek yaptı. Zeynel, aferin sana Zeynel. Kalan yumurtaları 2 rafa eşit olarak dizdi. Bu çocukların hepsi evde annelerine babalarına yardım ediyorlar. Her rafta kaçar yumurta olur? Evet, İlknur Hanım keki neli yaptınız acaba? Şimdi bakalım 2 düzine diyor. Nerede bizim kalemimiz? Bizim tatlı kalemimiz. Yine mor yapıyorum. 2 düzine diyor ama sonra tane olarak kaçar diyor. Şimdi bir düzine de kaç tane yumurta vardır? 12.
İki düzinede kaç tane vardır? 24. İlknur ablanız 24 yumurtanın 6 tanesiyle kek yapmış. Geriye kaç yumurta kalır? 18 yumurta. Zeynel bu kalan yumurtaları iki rafa eşit olarak dizmiş. Yani paylaştırmış. O zaman hangi işlemi yapmam gerekiyor paylaştırdığı için? Bakın bölme işlemi burada bizi bekliyor zaten. 18'i 2'ye böleceğiz ve her rafta kaçar yumurta olurmuş? 9'ar yumurta olurmuş. İkinci probleme geçtik. Yahya. Yahya Emir ile annesi satıcının sepetindeki 3 deste limonun yarısını satın aldı. Eve gelince bu limonların 6 tanesiyle limonata yaptılar. Çocuklar farkında mısınız? Bir önceki problemde Zeynel'le annesi kek yapmıştı. Şimdi de Yahya Emir'le annesi limonata yapmış. Acaba sizler neler yapıyorsunuz böyle? Peki yoksa okulun ilk günü için hazırlık mı var? Kek ve limonata partisi mi yapacağız yoksa? <laughs> Evet, geriye kaç limon kaldı diye soruyor. Bakalım şimdi. 3 desteymiş limonlar. Bir destede 10 tane vardır. O zaman 3 destede 10, 20, 30 tane vardır. Yarısını satın almışlar. Yarısı ne demekti? Eşit olarak 2'ye bölmekti değil mi? O zaman biz de 30'u 2'ye böleriz. 30'un yarısı 15 eder. Yahya Emir'le annesi 15 limon almışlar pazardan. Sonra 6 tanesiyle limonata yapmışlar. Yani limonlar azalmış. 15'ten 6 çıktı. 9 limon kaldı. Evet. Bölünen 36, bölen 4 ise bölüm kaç olur? Bölme işlemi terimlerinin yerlerini hatırlıyor musunuz? Şöyle bir hatırlayalım mı? Bölünen, bölen ve bölüm. Şimdi bize verilen sayıları yerine yerleştirelim. Bölünen 36 buraya, bölme çizgimiz. Bölen 4 buraya. Şimdi böleceğiz. 36'nın içinde 4 kaç kere var? 36'ya kadar dörder dörder sayarız. Kaç buluruz çocuğum? 9 buluruz. 9 kere 4 36 çıkarırız. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Bölüm kaçmış? Tık tık atalım mı tık tık? Tık tık. Evet, bizim tık tıklarımız vardı.
Hala var. 4. Oo, İpek Su. İpek Su tanesi 4 lira olan kalemlerden 7 tane aldı. Satıcıya 30 lira verdi. İpek Su kaç lira para üstü almıştır? Şimdi önce kalemlerin kaç lira tuttuğunu bulalım. Bir tanesi 4 liraymış, 7 tane almış. Yani 7 tane 4. Bir kalem 4 liraysa 7 kalemi bulmak için 7 ile 4'ü çarptık, 28 lira. İpek Su kırtasiyeciye 30 lira vermiş ama aldıkları 28 lira tutuyor. Para üstü kaç lira almıştır İpekçik? 2 lira almıştır. 5. Elif Ada. Ne yapıyorsun Elif Ada? Elif Ada'nın yaptığı çıkarma işleminde eksilen 61. Fark 29 ise çıkan kaçtır? Çıkarma işlemi terimlerin yerlerini hatırlıyor musunuz? Bakalım. Eksilen en üstteydi değil mi? En büyük olan. Sonra çıkan, sonra da fark. Yalnız çocuklar size bir şey söyleyeyim mi? Ben size bunları, problemleri birlikte çözerken yüksek sesle anlatıyorum ya. Porpor sürekli yanımda. Sanırım yakında o da bölmeyi çarpmayı <laughs> falan öğrenmiş olacak. Öyle bakıyor bana, korkuyorum. Hadi bakalım şimdi terimleri yerine yerleştirelim. Eksilen 61. Çıkanı biliyor muyuz? Hayır. Nokta koydum. Kutuda koyabilirsin. Fark 29. Çıkanı bilmezsek ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. 61'den 29'u çıkaracağız. 11'den 9 çıktı. 2. 5'ten 2 çıktı. 3. Tık tık atalım mı? Tık tık. Bakın Porpor şu anda bana böyle bakıyor. Gözlerini kocaman aç. Bıyıklarını da şöyle anten gibi. Evet. Yakında eksilen çıkan fark diyecek. Devam ediyoruz. Ay Uraz. Uraz ne kadar güzel etkinlikler yapıyor biliyor musunuz? Yolluyor bana. Hepiniz yapıyorsunuz tabii ki de. Evet. Uraz'ın yaşı 14. 14 yaşındaymış Uraz. Annesinin yaşı, yani Yasemin ablanızın, tatlı Yasemin ablanızın, güzel Yasemin ablanızın yaşı Uraz'ın yaşından 23 fazlaymış. Bulalım mı Yasemin ablanızın yaşını?
14 ile 23'ü topladık fazla olduğu için 37. Fakat işimiz bitmedi. Neyi soruyor? Uraz ile annesinin yaşlarının toplamını soruyor. O zaman toplam derim. Annesi 37, Uraz 14, kaç eder? 51. Bitti. Bir şey söyleyeyim mi? Sizinle ders yapmak uzaktan bile zevkli. Birlikteyken tabii çok zevkliydi. Zaman nasıl geçiyordu anlamıyordum. Ama inanın tatlılığınız uzaktan bile tatlı. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere diyorum ve çok öpüyorum.